Evliliğinden beri evinde kalan babası yüzünden eşiyle sürekli tartışıyordu. Eşi babasını istemiyor ve onun evde bir fazlalık olduğunu düşünüyordu. Tartışmalar bazen inanılmaz boyutlara ulaşıyordu. Yine böyle bir tartışma anında eşi bütün bağları kopardı, ya ben giderim ya da babam bu evde kalmayacak diyerek resti çekti. Eşini kaybetmeyi göze alamazdı. Babası yüzünden çıkan tartışmalar dışında mutlu bir yuvası, sevdiği ve kendini seven bir eşiyle bir de çocukları vardı. Eşi için çok mücadele etmişti evliliği sırasında. Ailesini ikna edebilmek için çok uğraşmış, çok sorunlarla karşılaşmıştı. Hala onu ölürcesine seviyordu. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşündü ve kendince bir çözüm yolu buldu. Yıllar evvel avcılık merakı yüzünden kendisi için yaptırdığı kulübe tipi dağ evine götürecekti babasını. Haftada bir uğrayacak ve ihtiyacı neyse karşılayacak. Böylelikle eşiyle de bu tür sorunlar yaşamayacaktı. Babasına lazım olacak bütün malzemeleri hazırladıktan sonra yatalak babasını yatağından kaldırdı ve kucakladığı gibi arabaya attı. Oğlu Can, "Baba ben de seninle gelmek istiyorum" diye ısrar edince onu da arabaya aldı ve birlikte yola koyuldular. Kara kışın tam ortalarıydı ve dışarıda müthiş bir soğuk vardı. Kar ve tipi yüzünden yolu zor seçiyorlardı. Minik Can babasına sürekli "Baba nereye gidiyoruz?" diye soruyor ama cevap alamıyordu. Öte yandan nereye götürüldüğünü anlayan yaşlı adamsa gizli gizli gözyaşlarını döküyor, oğlu ve torununa belli etmemeye çalışıyordu. Saatler süren zorlu yolculuktan sonra dağ evine ulaştılar. Epeydir buraya gelmemişlerdi. Baraka tipindeki dağ evi artık çürümeye yüz tutmuş, tavan akmaktaydı. Barakanın bir köşesini temizledi, hazırladı. Arabadan yüklendiği yatağı oraya itinayla serdi. Sonra diğer malzemeleri taşıdı. Sonunda da babasını sırtladı, yatağa yerleştirdi. Tipi adeta barakanın içinde hissediliyordu. Barakanın içinde fırtına vardı sanki. Çaresizlik içinde babasını seyretti. Daha şimdiden üşümeye başlamıştı yaşlı adam.
Yarın yine gelir bir yorgan, birkaç da battaniye getiririm diye düşündü. Öyle üzgündü ki dünya başına göçüyor gibiydi. O bu duygular içindeyken babası yüreğine bıçak saplanmış gibi hissediyordu kendini. Yıllarca emek verdiği oğlu tarafından bir barakaya terk ediliyordu. Gururu incinmişti, içi yanıyordu ama belli etmemeye çalışıyordu. Minik Cansa olanlara hiçbir anlam veremiyordu. Anlamsızca ama dedesinden ayrılacak olmanın vermiş olduğu üzüntüyle sadece olanları seyrediyordu. Artık, artık gitme zamanıydı. Babasının yatağına eğildi adam, yanaklarını ve ellerini öptü defalarca. Beni affet der gibi sarıldı, kokladı. Artık ikisi de kendine hakim olamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu babayla oğul. Buna mecburum der gibi baktı babasının yüzüne ve Can'ın elini tutup hızla barakayı terk etti. Arabaya bindiler. Can yola çıktıklarında ağlamaya başlamıştı. Neden dedemi o soğuk yerde bıraktın diye feryat ediyordu. Verecek hiçbir cevap bulamıyordu. Annen öyle istiyor diyemiyordu. Can bir ara, baba sen yaşlandığında ben de seni buraya mı getireceğim diye sorunca dünyası başına yıkıldı. O sorunun yöneltilmesiyle birlikte deliler gibi geri çevirdi arabayı. Barakaya ulaştığında baba beni affet diyerek babasının boynuna sarıldı. Baba oğul sıkı sıkı sarılmış ve çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamışlardı. Oğlu, baba ne olur beni affet. Sana bu muameleyi yaptığım için beni affet diye hatasını belli ediyordu. Babası oğlunun o sözlerine en anlamlı cevabı veriyordu. Geri geleceğini biliyordum evladım. Ben babamı dağ başına atmadım ki sen beni atasın. Beni bu dağda bırakmayacağından emindim. Babalar gününüz bir kere daha kutlu olsun efendim. Hoşça kalın.